Hocam Modern Futbol'da soru cevap bölümündeyiz. İlk sorumuz Ömer Günal'dan geliyor. Hocam selamlar. Şu anda masanızda iki teklif olsa Fenerbahçe'de sportif direktörlüğü mü, Japonya'da teknik direktörlüğü mü seçersiniz?
Ya bunların da olma e, ihtimali binde bir, Japonya değil de yani e, diğer için binde bir bir olasılık vardır. Üzerine çok düşünmedim. O yüzden hani öyle mi böyle mi e, o konuda bir şey söyleyemedim şimdi.
Ee, ikinci soruya geçelim.
Yani yüksek ihtimal olan şeyler üzerine düşünürsünüz ve e, e, bir hayale kapılır ve hayal edersiniz. Acaba olur mu olmaz mı? Yakışır mı yakışmaz mı? O, bu söz konusu kulüpler için doğru olan kişi ben miyim? Bu soruyu da kendi kendinize sorarsınız. O yüzden henüz kendime bunu sormuş değilim.
İkinci soruya geçelim. Siz tanrı parçacığı mısınız sorusunu neden sordular? O olayı açıklayabilir mi?
Onu bilmiyorum neden sorduklarını. Neden sorduklarını bilmiyorum. Ben ne cevap verdiğimi biliyorum ve neden verdiğimi biliyorum. O soruyu soranın neden sorduğunu bilmiyorum. Belki şey olabilir. İşte Beşiktaş Kulübü'nün kapısına içeri benim girdiğim ilk günde o gün.
Evet.
Benimsememiş olabilir. Yakıştırmamış olabilir. Belki gel kırmak istemiş olabilir. Bilemiyorum şeyini. Ama ben daha akıllı bir cevap verebilirdim. Onu onu bilebiliyorum. Onu biliyorum yani. Aklıma milyon tane şey geldi. Ben en uzatmamaya yönelik. Yine uzatmadan da cevap verebilirdim ama fiziği de severim bu arada. Ee, daha sonra mesela olasılıksızı okuduğumda aklıma bin tane daha cevap geldi. Adam Fawer'ın Türkiye'de çok basılan müthiş de hikayedir.
Evet. Müthiş kitap.
Güzel hikayedir. Yalnız Türklerden başka kimse okumuyor olabilir ha Adam Fawer'ı.
E, Türkiye'de bayağı satılan bir kitap, doğru.
Ee, ikinci romanını sadece Türkiye için yazmış.
Zar Adam olması lazım ama yanı değil miydi?
Yok. Ee, söyleyeceğim ismini. Evde var. P- piramit değil. Bana Murat Kosova hediye etti ya. Hediye etmedi aslında, ben yattım kitabın üstüne. <laughs> Ya kötü hatırlattık. Şimdi kitabı vermek zorundayım bak. <laughs> İkincisini hatırlayamadım ee, ama sadece Türkler okuyor. Yani yurt dışının baskısı yok şeyin.
Hı hı.
Ee, ikinci veya üçüncü romanın yurt dışı baskısı yok. Onu okuduktan sonra aklıma milyon tane cevap geldi. Biraz fiziksel düşünseydim, yani kuantumla, fizikle, parçacık teorisiyle ilgili düşünseydim. Yani aklıma geldi o sırada da karıştırmayayım dedim. Şey bilmiyorum. Dert değil, önemli değil. Olur böyle şeyler yani. Büyütmeye gerek yok.
Diğer bir soru hocam. Başakşehir'in City futbola satılması ligde dengeleri nasıl etkiler?
<laughs> Ya e, dört yıl önce City Group'un Türkiye'de kulüp aradığını duymuştum. Hatta Mini minnacık da bir kontak olmuştu. Bana da bir fikir sormuşlardı. O zaman da üzerine düşünmüştüm. Acaba alsalar ne olur diye. Hatta o ara e, bu Leipzig'i alan grup var ya, reklam yapmadığımız için versinler bize reklam, isimlerini söyleyelim. <laughs> Onlar New York'u da aldılar biliyorsunuz.
Evet.
İngiltere'de de iki tane kulüp bakıyorlardı. Nottingham Forest'te şeyi, Leeds ikisinden bir tanesini alma durumları vardı. Hatta ikisini birden alabiliriz durumu da vardı. O ara Türkiye'den onlar da kulüp bakıyorlardı. Onun üzerine düşündüm. Bu olsa ne olur diye. Yani City Group geliyor bir kulüp alıyor. Ee, R B Grup geliyor bir kulüp de onlar alıyor. Ne olur bir düşündüm. Yani rekabetin artması için, işte ülkeye sermaye girişi, futbola sermaye girişi için bir tarafıyla çok cazip görünüyor. Ama e, endüstriyel anlamda buradaki rekabete zarar verebileceğini de düşünmüştüm. İkisini birden alması. Şimdi bir tanesi aldı. Bir sermaye girişi olacaktır. Sermayenin girdiği yerden ne çıkar? İnsan kaynakları çıkar.
Rekabet ortaya çıkar.
Emin miyiz? Afrika'ya sermaye girer, altınlar gider.
Hmm. Doğru. O açıdan düşünmek lazım.
O topraklara madenler gider. Yani bilemiyorum ne olacağını.
Enes Esen sormuş. iki bin öncesi futbolculardan hangileri günümüz gelişmiş futboluna hemen adapte olur, hangileri asla ayak uyduramaz?
yüzde doksanı, üst düzey oyuncuların yüzde doksanı belki daha fazlası hemen ayak uydurur. En ilk aklıma gelenler mesela Lothar Matthäus, Paul Breitner, Andreas Brehme, Sokrates, Zico, Roberto Baggio, Conti, Bruno Conti, Romalı, Tardelli, Giannini, yine Roma'nın eski kaptanı.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar Stoichkov, Hristo Stoichkov. Bunlar çok çabuk ayak uydurabilir. Yani bunlar teknik kaliteleri yüksek oyuncular, akıllı, zeki oyuncular, saydığım oyuncuların çoğu, hepsi aşağı yukarı. Bunlar çabuk ayak uydurur. Mesela ayak uyduramayacak yetenekli oyuncu Giresse olabilir. Mesela Giresse pozisyonsuz kalabilirdi bu bugünün oyununda. Çünkü çabuk zannedilen çabuk olmayan bir oyuncuydu. Alain Giresse'den bahsediyorum. Hı hı. Daha sonra Fransa milli takımında teknik direktörlüğünü yaptı. Michel Platini ile Tigana'nın da orta sahada partneriydi. Hı hı. Büyük oyuncuydu. Ee, ama mesela bence o ayak uyduramayabilirdi. Ama saydığım isimlerin hepsi ayak uydurur. Türkiye'den mesela Oğuz Çetin iki bin öncesi konuşuyorsak saniyede, saniyede adaptasyon, saniyede, saniyeler içerisinde. Hatta yine yön veren kişi olabilirdi gene. Çünkü o da e, bunlar normal adam değil. Ya. Yani <laughs> bunlar hemen ayak uydurur. Her yere ayak uydurur.
Bu sezonki Süper Lig performanslarına göre oyunculardan ideal rock grubu yapsanız nasıl olurdu?
Rock grubu. İdeal rock grubu. Rock grubu bir kere ideal olmaz ya. İdeal rock grubu mu olur? <laughs> Rock, rock grubun karmaşası olmayan, yani rock grubu ideal olabilecek bir şey değil ki, öyle olmaz. Rock grubu. Yani o zaman bir grup söyleyin. İdeal rock grubu kim? Oradan adamlar. Mesela bir Jimmy Page arayacağız. Arayacak mıyız?
Arayalım.
Türk, Türk mü yapalım yoksa?
Nasıl istersek aslında yani e, Dzeko'nun olduğu bir rock grubu aklıma mesela Icardi'nin aynı anda.
Dzeko rockçı değil. Icardi de öyle değil. Çok zor ya. Bu yani onu düşünmem lazım ya.
Bunu o zaman düşünelim.
Buna zaman lazım. Ay şimdi rock grubu deyince gerçekten rock grubu yapmaya çalışacağım.
Hı hı.
Çıkamayacağız. Bunu Ali Ece'ye sorun.
<laughs> Diğer bir soru hocam. Bir ilişkide sevgi mi yoksa saygı mı daha önemlidir?
Sevgi. Bir saygının olması için bile sevgi gerekir. Yani ben e, sevmediğim insanlara saygı duymakta zorlanabilirim. Ama sevgi duyduğum herkese saygı duyuyorum, gösteriyorum da bence. E, gösteriyor muyum?
Gösteriyorsunuz.
Yani şey, ben sevdiğim herkese saygı gösteriyorum.
Farklı bir bakış açısı ama. Böyle düşünmemiştim hiç. Klasik şey saygı derler çünkü klasik.
Ama saydığı, saydığım herkesi seviyor değilim.
Evet.
Say, yani daha doğrusu saydığım kişileri zaten severim de saygı gösterdiğim, yani mecburen gösterdiğin saygılar vardır, bir protokol vardır, birileri vardır. İşte elinizi uzatırsınız, düğmenizi iliklersiniz falan. Şey yaparsınız. O sevmediğim çok kişiye saygı gösterdim. Ama sevdiğim herkesi saydım. Sevgi daha derin, daha güzel, daha... Sevgi zaten koşulsuz. Saygının koşulu var. Sevgi koşulsuzdur yani. Sizi sevmeyeni bile seversiniz. Doğru mu?
Doğru.
Ama sizi saymayanı sayar mısınız?
Yok.
Sevgi tabii ki.
Hocam son soru Oktay Sürer. Hayatınızın prime Önder Özen diyebileceğiniz dönemi hangisiydi?
Prime. Daha gelmemiştir belki.
Oo. <laughs>
<laughs> Yok. Prime, neye göre prime ama? Mesela yirmi dört ile yirmi iki ile yirmi sekiz arası e, yani gençlik prime'ı diyelim ona. Hareketlilik şey işte. Hı hı. Gezme tozma vesaire bilmem ne. Öyle bakalım. yirmi altı ile kırk yaş arası çok üretken olduğumu düşündüm. Çok yaratıcı bir e, kendi adım yani kendi yaratıcılığımın en zirve dönemi olduğunu, uçuk fikirlerim olduğu dönem olduğunu, o prime derseniz o olabilir.
Hı hı.
Ee, yirmi sekiz ile kırk dört kırk beş yaş arası çok çalışkan biri oldum. Çok çalışkan bir insan oldum. Gerçekten disiplinli ve çalışan bir insan oldum. otuz sekiz ile kırk dört arası tanınan, az da olsa birazcık tanınan dönemi. Onun prime, yani bir önemi var mı? Öyle kabul edilebilir. Yetişkinliğimin prime dönemine yeni girdim daha. üç dört ay oldu. Yetişkinlik yani daha iyi, daha tatlı bir adam olma, daha etrafına mutluluk verebilme potansiyeli daha fazla taşıyan biri olacağım. Oluyorum, fark ediyorum.
Soru cevap bölümü burada sona erdi hocam.
Tamam.
Dilerseniz Modern Futbol'un yeni bölümü olan Yapay Zeka Kapo kısmına geçelim.
Geçelim.